Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Münhan Çınar'la Evidea Mutfakta'dasınız. Bugün çok lezzetli 3 tane yaz içeceği yapacağız ve influencer arkadaşım, çok sevdiğim bir arkadaşım konuğum olacak. Şimdi hemen kendisini davet ediyorum. Melis'ciğim buyur. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, sen?
Teşekkür ediyorum. Ben de iyiyim. Hemen sana önlüğünü veriyorum. Çünkü burada birazcık işin olacak. <laughs>
Oo, çok güzel Melis Dilmener yazılı Evidea.
Evet, evet, evet.
Önlüğümü giydim.
Evet. Hoş geldin canımın içi.
Hoş bulduk Münhancığım.
Nasılsın?
Çok sevdiğim arkadaşımın güzel mutfağına konuk olduğum için çok mutluyum.
Ben de çok mutluyum geldiğin için ve menümüz tam sana göre.
Evet.
Sen çok yapıyorsun böyle şeyler, böyle yaz içecekleri, sıcak içecekler, soğuk içecekler. Seviyorsun. Çocuk da seviyor, oğlan da seviyor diye düşünüyorum.
Çok seviyor. Emre limonata olsun, fresh şeyler olsun bayılır.
Hep var evinizde. Hı hı.
Ben de tarif hazırlamayı çok seviyorum.
Bugün
Özellikle zaten bir yaz kadınıyım.
evet, onu söyleyeceğim.
Yaz tarifleri tam, tam.
Tam bir yaz insanı, tam bir yaz kadını. Kışın nasıl geçiyor? Çok merak ediyorum.
Sevmiyorum. Kışı sevmiyorum.
Ben bütün mevsimleri seviyorum. Benim de böyle, yani tabii ki yazı ayrı seviyoruz. Herkes gibi. Yaz kadar güzeli kolayı yok çünkü. Ama her mevsimde severim. Fakat yani gerçekten kışı sevmeyenler çok zor yaşıyordur diye düşünüyorum.
Kışı sevmiyorum. Üşümeyi sevmiyorum. Kalın giymeyi sevmiyorum. Kış yemeklerini sevmiyorum. Ama tabii her mevsimin tadını çıkartmaya gayret gösteririm.
Evet, bence de, bence de. Ben de severim.
Ve her mevsimi sağlıklı güzel güzel geçiriyoruz.
Evet.
Ama yazın tadı ayrı.
Evet. Yazın ayrı, çok ayrı. Şimdi güzel bir yaz içeceği. Önce Cool Lime yapacağız.
Hı hı.
Sonra bir çilekli limonata yapacağız.
Oh mis.
Evet, sonra bir de dalgona kahve yapacağız.
Harika.
Şimdi şöyle 2 tane lime alıyorum Melis'ciğim. Mis gibi. Şimdi kesince daha da güzel kokacak. Bu kabuklarını beyaz yeri gelmeden önce hemen, yani şöyle şu kadar rendelemek gerekiyor. Çok fazla rendelenirse çünkü o beyaz yerleri böyle acılık bırakıyor. Yani şöyle yeşilken bırakacağız. Geldi kokusu.
Ay kokusunu var keşke yollayabilsek.
Tam bir yaz.
O kadar güzel ki.
Gerçekten tam bir yaz. Çok severim ben de.
Ve Emir Cool Lime'ı çok çok seviyor. Ben de hep böyle hani pakette olmasın, evde yapılmış taze olsun diye özen gösteririm.
Bayılıyor. Çocuklar bayılıyor. Hı hı. Ne yapayım?
Şimdi bunu o kadar sevecek ki evde de yapmak için sabırsızlanıyorum.
Bayılacak eminim. Çocuklar çok seviyor. Bol buzlu. Ondan sonra böyle naneli, çok fresh bir lezzet. Şimdi bunları bir ortadan ikiye keselim hayatım. Senin de elinin lezzeti girsin. <laughs> Yazları nasıl geçiriyorsunuz Melis? Anlat bize azıcık. Neler yaparsınız?
Bizim yazları adada yazlığımız var. Oraya gidiyoruz.
Hı hı. Peki başka böyle güneye, Ege'ye falan gidiyor musunuz?
Gidiyoruz.
Hı.
Fethiye'ye, Antalya'yı, Bodrum'u çok seviyoruz.
Ay çok.
Emir'le tatili.
Hı.
Böyle yazı ben böyle birazcık sepet gibi böyle bölüm bölüm yapmayı çok seviyorum.
Orada orada değil mi?
Tek bir yerde kalmaktan böyle biraz sıkılıyorum.
Hı.
Burcumdan dolayı olsa gerek.
Yay kadını.
Yay kadını.
<laughs> Özgürlüğüne düşkün, eğlenceli.
<laughs> Evet.
Yani zaten sana bakıp yay derim yani.
Değil mi?
<laughs> Evet, direkt böyle eğlenceli, enerjik.
Gezmeyi seven, konuşmayı seven, yemeği içmeyi seven.
Evet.
O yüzden böyle çeşitliliği seviyorum. Biraz yazlık, birazcık işte eğitim, öğrenme, birazcık tatil güzel güzel geçiyor.
Hı hı. Evet. Şimdi neler yaptım şöyle bir anlatayım. Lime'ların kabuklarını rendeledikten sonra 2 kaşık da şeker koydum. Böyle birer birer koydum.
Hı hı.
Şekeri fazla koymadım umarım. Ve şimdi nane de ekleyeceğim üzerine. Nane yaprakları 15-20 yaprak ya da damak zevkinize göre. Bu zaten çok mis gibi kokuyor.
Nane güzel oluyor ama çok yakışıyor.
Bunu konsantre olarak da düşünebilirsiniz. Yani birazcık daha bazı malzemeleri arttırıp daha sonra da tekrar buzdolabına koyup sulandırıp tekrar yine içebilirsiniz. Elle girişiyorum. Çünkü böyle en iyi lezzeti gerçekten elle ovalayarak çıkıyor. Böyle bütün malzemeleri birbirine yediriyorum.
Bunu biraz fazla yapıp kıvamını arttırıp buzdolabına koyduğumuzda çıkarıp biraz su ekleyip karıştırıp nane ile süsleyip yanına da böyle bir limon dilimiyle çok pratik.
Evet, evet, konsantre bir şekilde. O kadar. Buzla. Hı hı. Evet, aynen. Çok çok şık olur. Şimdi bir elimi yıkıyorum hemen Melis'ciğim. Yavaş yavaş böyle sulandırabiliriz. Şimdi limon suyunu ekleyelim. Ben 2 tane lime suyu ekliyorum ama tabii işte dediğim gibi kişi sayınıza göre de arttırıp azaltabilirsiniz. Ondan sonra bunlar böyle bir iyice helmeleşsin. Şöyle şekerlerini eritelim. Ve süzeceğiz, suyunu ekleyeceğiz ve hazır. Bir de buzunu koyacağız.
Ay ne kadar pratik ve güzel.
Evet, çok. Bir de Melis'in ikizi var.
Evet.
Aa, ya çok benziyorsunuz. Evet, çok tatlı o da.
Evet.
İkizin olması nasıl bir duygu?
İkizimin olması çok güzel bir duygu. Yani ben dünyaya artı bir gelmiş gibi hissediyorum kendime.
Ya. Gerçekten öyle. Çok. Evet. Çok büyük şans.
Yani hiç kimsem olmasa bile en yakın arkadaşım, dostum hep var.
Her zaman, değil mi? Peki hisseder misiniz birbirinizi?
Evet, yani gerçekten komik oluyor anlatırken.
Ya.
Sanki Şaban'ın filmlerinde olur ya böyle <laughs> cimcik atınca sen de hissettin mi gibi.
Şaka yapıyorsun o kadar.
Tabii ki öyle değil ama eskiden küçüklüğümüze dair yaşadığım anılarda hep böyle bir his olur yani içimde, evet, hani içimde bir his var sanki kötü bir şey oluyor ya da böyle güzel bir şey, inanmıyorum bak sanki şuna sevindiğini hissetmiştim gibi.
Ha. Hissetmişsiniz birbirinizi. Bir de çocukların hissi daha kuvvetli olduğu için. Aa, var.
Böyle anılarımız çok oldu.
Tahmin ediyorum.
Hala da böyle mesela bir şeyleri birbirimizden sakladığımız zaman ay hissetmiştim ya hani kötü bir şey olduğunu ama bak saklamışsın deriz.
Hı. Ya yerim.
Çok güzel bir his. Yani
Kardeş zaten çok güzel bir his.
Çok güzel.
İkizin olması bambaşka bir his.
Evet.
Çok şeker.
Münhan da tanıyor benim ikizimi.
Evet. Çok selam söylersin, öpersin.
Söylerim.
Şimdi süzgeçten geçirdik her şeyi ve konsantre bir şekilde elde ettik limon suyumuzu. Bunu artık sürahimize koyup üzerine de buzlarımızı ekleyebiliriz. Şöyle dökmeden bana yardım edersen. Heh. Şimdi buz kalıplarımızı da çıkartalım.
Yalnız buz kalıbının rengi ne kadar tatlı ve şekli.
Çok şeker değil mi?
Bayıldım.
Çok tatlı.
Çok güzel.
Evet, bunları Evidea'da bulabilirsiniz.
Buzları da koyalım. Hadi bakalım.
Evet, şimdi buzlarımız da böyle. Ay çok güzel oldu, çok şeker oldu.
Oh, bu sıcakta fresh fresh.
Evet, çok güzel.
Eline sağlık.
Afiyet olsun hayatım. Birazcık daha sulandırabiliriz. Şöyle. Ve cool lime'ımız hazır.
Bir de böyle tatlı tatlı pipetler.
Çok güzel olmadı mı?
Ay vallahi harika.
Afiyet olsun. Şimdi çileklerimizi alıyoruz ve çilekli limonata yapacağız. Bakar mısın güzelliklerine?
Ay, çilekli limonatayı da çok seviyorum.
Çok severim. Benim kızım bir çilek aşığı.
Ay, kızlar bayılıyor çileğe.
Çilek kız. Yani artık korkuyorum alerji olacak diye, o kadar böyle hiç durmadan yiyebilir ki. Şimdi çilekleri önce blender yapacağız. Ondan sonra ama yine az önceki işlem gibi bu işlemi de tekrar edeceğiz. Yine şeker koyacağız.
Limon kabuğu rendesi.
Yine evet aynen. Şimdi şuradan bir kaşığımızı alalım.
Bu sefer lime yerine limon kabuğunu rendeliyoruz.
Evet, bunu normal sarı limonla yapalım. Çeşitlilik olsun, fikir olsun.
Bir de çilek gerçekten kırmızı rengiyle her şeye çok yakışıyor.
Evet.
Tatlılara, içeceklere.
Semizotlu bir çilekli salata mesela, değil mi?
Evet. Ay, çok severim semizotlu çilekli.
Evet, çok severim. Bademli, üzerine birazcık böyle kuru yemiş falan eklemeyi de çok severim.
Evet.
Gerçekten bir masal yiyeceği yani, çok seviyorum.
Çok çok.
Peki influencerlık nasıl gidiyor? Melis böyle ilk influencerlardan diyebilir miyiz?
Yani diyebiliriz. Yani neye göre influencerlık adı değişti onu bilmiyorum.
Ha.
Eskiden hatırlar mısın? Blogger.
Blogger, evet.
Hani blog vardı, işte yazı yazardık.
<laughs> Evet. Ama şimdi evet.
Annelik hikayelerimizi anlatırdık. Öyle başladı. Sonra işte fotoğraf çekimleri, sosyal medya paylaşımları.
Anne. Şimdi böyle daha influencerlık deyince hani hem YouTube hem TikTok, yani birçok mecra için içerik üretenlere diyoruz.
Evet.
Artık böyle blog, eskiden blog yazanlara diyorduk sadece ya.
Evet.
Peki nasıl girdin bu işe? Nasıl başladın?
Benim şöyle, biz Emir bebekken fotoğraf çekimleri yapmayı çok seviyorduk. Bir de ben yazı yazmayı çok seviyordum.
Evet.
Zaten halk ilişkiler reklamcılık mezunuyum.
Hı hı. Hı hı.
İletişim üzerine okudum.
Hı hı. Hı hı.
Ve işim hep sosyallik, iletişim.
Hı hı.
Bunu çok sevdiğim için hem annelikle ilgili yaşadıklarımı işte hikayelere döküp Bununla ilgili paylaşımlar yapmaya başladım.
Hı hı.
Bizim hikayelerimiz, fotoğraflarımız çok sevildi.
Evet, hala o fotoğraflar güncelliğini koruyor.
Ardından, evet gerçekten, evet, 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 çok teşekkürler.
Kaç yıl geçmiş olmasına rağmen sanki dün çekilmiş gibi kaliteli ve güzeller.
Ardından Annelik Sanatı Dergisi'ne yazı yazmaya başladım.
Hı hı.
İşte 8 yıldır orada yazı yazıyorum.
Hı hı.
Orada çok güzel bir kitle oluştu. Bizi takip eden, işte okuyan çok güzel okuyucularımız var.
Hı hı.
Böyle anne çocuk üzerine başlayıp lifestyle, tabii artık oğlum büyüdükçe hem anne çocuk markaları hem global kişisel bakım üzerine birçok markayla çalıştım.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Çalış. Peki şimdi ben hemen çileğe geçiyorum. Çünkü hazır oldu şeker ve limon. Şöyle çileklerimizi buraya alalım. Çilekleri blender yapacağız. Bu arada donmuş çilek de kullanabilirsiniz. Ya da böyle taze. Şimdi blenderdan geçireceğiz Melis'ciğim. Çok basit, çok pratik. Hemen olacak.
Gerçekten çok pratik.
Evet. Tam çocuklara göre.
Sonra
Sonra hazır.
toz şeker ve limon kabuğuyla karıştırıyoruz.
Evet.
Sonra buz, değil mi?
Sonra buz. Ve hazır. Mis gibi. Ay çok güzel.
Ay, yaz çileklerinin kokusu ayrı ama.
Gerçekten evet.
Değil mi?
Çok mis. Peki ne paylaşımlar yapmayı en çok seviyorsun? Bunu merak ediyorum. Yani en çok moda mı, yemek mi, aile paylaşımları mı, makyaj, moda ve yemek değil mi?
Bir şey söyleyeyim mi? İlk ikisini saydın. Evet. Zaten profilime bakarsanız onu görürsünüz.
Evet.
Yemek ve moda bence birincisi. Ya yemek tarifi paylaşmayı çok seviyorum.
Çok ve sağlıklı.
Özellikle böyle pratik, sağlıklı.
Biliyorum. Çok güzel pratik tatlılar yapıyorsun.
Şimdi benden şeyi çok bekliyor takip. Yani her gün spor yaptığım için mesela ardından işte yenilen o işte bowl'lar, sağlıklı kahvaltılar, böyle pratik şeyleri paylaşmayı çok seviyorum.
Hı hı. Hı hı.
Bir de kombin.
Hı hı. Ben de öyle. Benim bir de makyaj da var. Makyajı da paylaşmayı çok seviyorum.
Evet. Ama sana çok yakışıyor.
Teşekkür ederim. Ben de çok severek paylaşıyorum. Bir de böyle
Münhan'ın böyle çok doğal bir yüzü var ya, böyle o paylaştığı işte kaş kalemleri, dudak renklendiricilerini o kadar güzel anlatıyor ki ve pamuk gibi suratı süresine bakıyorum böyle güzel güzel anlatıyor.
yerim seni. Sensin pamuk. Sensin pamuk. Şimdi süzelim ve bu da hazır. Şöyle. Peki yazın İstanbul nasıl sence?
Yazın İstanbul bence İstanbul'un en güzel hali.
En güzel <laughs> hali boş ve
Bomboş, trafik yok.
Hı hı.
Trafik olmayınca ne kadar kolay hayat, değil mi?
İnanılmaz. Evet, bayramlarda ve böyle yaz tatillerinde gerçekten, gerçekten öyle.
Evet. Keşke hep böyle olsa diyorum.
Şimdi Melis'ciğim şimdi bunu sürahiye böyle.
Yalnız rengi.
Çok güzel, tam bir yaz rengi.
Ay bu şemsiyeler çok güzel olmaz mı?
Çok çok tatlı olur. Şimdi bir dekore edelim diyecektim ben de.
Hadi.
Şöyle şunu. Tam bir yaz bardağı. Yaz deyince de benim kızımın adı biliyorsun.
Ay evet.
Evet, o yüzden böyle bir Kasım'da doğdu, işte bize yaz getirdi.
Hangi ayda doğdu?
<laughs> Herkes diyor yazın mı doğdu diye.
<laughs>
Hayır, bize yazı getirdi.
O da yazı mı seviyor?
O da yazı sever. Yani zaten çocukların hepsi yazı seviyor.
Evet. Çünkü yazın daha çok geziyorlar.
Allah.
Yazın günler daha uzun. Evet, diğer şemsiyemizi de alalım. Bir de özellikle kızlar çok sever böyle karpuzlu, çilekli.
Evet, bayılır.
Benim de yeğenim kız.
<laughs>
O da böyle çilek olsun, karpuz olsun.
Teyzesin.
Evet teyzeyim.
Teyzesin değil mi?
Ha?
Afiyet olsun. Çok güzel görünüyor.
Çok güzel.
Fresh olduğunu da düşünüyorum.
Mükemmel.
Nefis.
Bu şekerleri bir de nasıl tatlı bir tat veriyor.
Şeker oranı da. Şeker oranı da çok güzel.
Çok güzel.
Dilerseniz buz ekstra koyabilirsiniz. Afiyet olsun.
Mükemmel. Eline sağlık. Çok güzel.
Melis'ciğim şimdi son içeceğimize geçiyoruz. Onda da böyle bir kahveyle bitireyim istedim.
Bu da en sevdiğimiz.
Evet, senin de sevdiğini biliyorum. Dalgona kahvesini biliyor musun? Böyle köpürterek yapılıyor.
Biliyorum ama yapmadım.
Benim de çok sevdiğim kahvelerden bir tanesi. Bu kahveyle ilgili aslında herkesin bildiği şey, herkesin söylediği şey pandemi kahvesi deniyor.
Değil mi?
<laughs> Evet.
Pandemide herkes evde kendini kahve yapmaya verdi.
Pandemide aynen evdeyken.
Böyle çok bol köpüklü, onu deneyelim, bunu deneyelim.
Evet. Kıvamını tutması için kahveyle böyle şekerin iyice köpürmesi için böyle bir şeker koymak gerekiyor. Üzerine şimdi de su koyacağım. Ondan sonra köpürteceğim. Bu arada şeker demişken bana şu öğünlerini anlatır mısın?
Evet.
Nasıl böyle zayıf kalınabiliyor?
Ya ben nedense kendimi çok zayıf bulmuyorum.
<gasps> Taş olursun.
<laughs> Bana hep kızarlar, Melis sen kendine hangi aynada bakıyorsun diye ama ya ben canım her gün spor yapıyorum.
Evet. Hı hı.
Yani antrenman yapamasam da mutlaka kardiyo, yürüyüş yaparım.
Her gün yapıyorsun değil mi?
Evet.
Evet. Buraya gelmeden önce de yaptı.
Nerede olursam olayım.
Buraya gelmeden önce de yaptı.
Evet gerçekten.
Biliyorum. Ya mesela ben <laughs> şimdi spora gidiyorum ya, ben böyle ay nasıl gelebileceksin sonra?
Münhan beni arıyor neredesin diye ben böyleyim. Spora gidiyorum. Evet.
Benim mesela imkansız, hani çekim var böyle mümkün değil onu toparlayıp onu organize edemem yani.
Benim ruhuma da iyi geldiğine inanıyorum. Yani o gün işim bile olsa sabah gidip bir 5 kilometre yürümezsem mutsuz oluyorum.
Hı hı. Hı hı. Evet, o nabzını bir yükselteceksin.
Evet.
Bakar mısın Melis'ciğim? Çok güzel oldu.
Ay kıvam çok güzel oldu ya.
Şahane. Şimdi senden bunu bardaklara koymanı rica edeceğim.
Hadi koyalım.
Çünkü ben de o sırada sana birkaç soru soracağım. Şöyle bir Soru kavanozumuz var. Evet.
Ya sürpriz sorularınız mı var?
Bunun için de aynen. Ben seçeyim mi senin yerine? Sen onları koyarken.
Seç. Senin ellerin uğurludur.
Bakalım. En ilginç seyahat anın nedir? <laughs> Var mı?
En ilginç seyahat anım.
Çocuğu olan herkesin ilginç bir seyahat anısı bence mutlaka olur.
Düşünüyorum.
<laughs> Çocuklarla başına gelmiş.
Yani aslında çok tuhaf bir şey oldu. Pandemide Dubai'ye gittik. Burada test yapıldı.
Evet.
Biliyorsunuz hani uçuştan 24 saat önce test yapılıyordu ve negatif çıkmıştı. Oraya gittim. Gece yarısı orada tekrar test alındı ve ertesi gün orada pozitif çıktım.
Yaşandı diyorsun. Bu da yaşandı.
Gerçekten oradaki anım yani benim için çok tuhaf bir anıydı.
<laughs> Ay gerçekten ya. Neler yaşadık.
Hani bunu mesela unutamam.
Evet, gerçekten unutulmazmış. Şimdi yeni bir soru geliyor. Sen de iz bırakan en sevdiğin seyahatin hangisiydi? Balayı falan mı?
En sevdiğim seyahatim. Ya biliyor musun benim 13 yaşındayken Avustralya'ya gitmiştim.
Wow.
Yani yaşım küçüktü ama mesela o zaman evet ailemle yaptığım o seyahat çok uzun kalmış, 2 ay kalmıştık.
Bayağı uzak. Unutamıyorsun değil mi? Unutulmaz ama. Hem
Ve mesela anılarımda çok güzel.
hep aklında. Çok uzak ya. Ben o kadar uzun uçamıyorum.
Şu anda bende de başladı o.
Ya deme.
Gerçekten. Bir iki kez türbülansa girdikten sonra.
Of yani uzun uçmak gerçekten çok zor geliyor bana. Bıkmadan tekrar tekrar giderim dediğin lokasyon neresi? Paris.
Paris, Milano.
Değil mi? Ay çok severim.
Ya ben yay burcu olduğum için bıkmadan her yere gidebilirim.
Evet ama Avrupa farklı mı senin için?
Ama Avrupa farklı. Ya ben modern yerleri seviyorum sanırım.
Benim için de öyle. Hı hı.
Ama havanın güzel olduğu yerlere, yine yaza geldik. <laughs> Havanın güzel olduğu yerlere her zaman mesela Dubai'ye bıkmadan gidebilirim.
Hı hı.
Seviyorum modern ve sıcak havalı yerleri ama Avrupa'nın yeri ayrı.
Yaz. Peki Emir'le seyahat etmek zor mu, kolay mı? Uyum sağlayan bir çocuk mu? Yemekleri yiyor mu yurt dışı yemeklerini?
Ya Emir yapı olarak hiçbir zaman zorlayan, hareketli bir çocuk olmadı.
Burcu ne Emir'in?
Koç.
Ne oğlum yerim.
Ama Emir çok seçici. Yani her yemeği yemez, o konuda seçici.
Biraz zorlanıyorsun.
Kolay diyemeyeceğim. Onun böyle birazcık biz Prens Charles gibi büyüttük. Ve kendi tercihleri, kendi istekleri vardır. Onları yerine getirirsen hiç gıkı çıkmaz.
Sorun yok. Gezmeyi seviyor. Bir de üzerine son dokunuşumuz çikolata sosu var. Şöyle bol şeker ve çikolatalı oldu ama bunda lezzeti böyle.
Ya evet, bazen olur tatlısız, kaçamaksız olmaz.
Evet bence de ben asla. Çok lezzetli görünüyor. Afiyet olsun.
Eline sağlık.
Deneyelim.
Şahane.
Mükemmel.
Gerçekten şahane. Umarım denersiniz, umarım seversiniz.
Bunu yapın. Yaptığınızda bizi hatırlayın.
Evet.
Ve bol bol buz atın. Yaz sıcağında keyfini çıkarın.
Mükemmel.
Bayıldım ben buna.
Çok güzel oldu, çok lezzetli oldu. Bir de gizli malzememiz var her programda olduğu gibi. Bu üç tariften bir tanesinde böyle gizli bir malzeme kullandık. Eğer ne olduğunu tahmin ediyorsanız aşağıya yorumlara yazarsanız çok seviniriz. Melis'ciğim geldiğin için çok teşekkür ediyoruz hayatım. Sana böyle küçük bizi hatırlaman için bir hediyemiz olacak.
Aa, çok teşekkür ediyorum.
Ne demek? Emir'i öpüyorum.
Ben
Seni de öpüyorum çok. İyi ki geldin.
de sana ve Evidea ailesine güzel ev sahipliğiniz için çok teşekkür ediyorum ve hediyeniz için.
Ne demek zevkle, ne demek zevkle. Seyircilerimize Instagram hesaplarımızda söyleyelim takip etmek isteyenler için. Senin,
Benim Melis Dilmener.
benim de Münhan Çınar. Evidea'yı takip etmek için de evidea.com'dan ulaşabilirsiniz. Ayrıca kanalımıza abone olursanız ve beğenirseniz çok mutlu oluruz. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Öpüyoruz.